Anneanne. Anneanne.
Merhaba arkadaşlar, Hamza ile biz oyun oynuyoruz. Şimdi Hamza ile ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz Hamza?
Polis aldık arkadaşlar beni.
Polis seti aldık Hamza ile ateş ediyoruz, nişan alıyoruz.
Şimdi
Topun üstüne koyduk.
ben kazandım.
Aa! Aa, Hamza vurdu. Hamza vurdu. Bakalım nasıl? Bakalım bakalım bakalım. İnanmıyorum.
Yapış.
elliden vurmuş Hamza, hem de yapıştırmış arkadaşlar. Aferin Hamza'ya, böyle hem de topun üstünde. Hem de topun üstünde vurmuş. Aferin Hamza'ya. Şimdi sıra bende. Sıra bende. Sıra bende, ben vuracağım. Ben düşürdüm sadece.
Evet, sen düşürdün, yukarı yapam.
Şimdi sıra yine Hamza'da.
<laughs> Düştü. Düştü.
Hadi Hamza Alp. Dur. Bekle bekle anneciğim. Bekle. Bakalım. Bir, iki, üç. Aa, yine vurdu ama mermisi kaçtı.
Ben
Nereye kaçtı bakalım mermisi.
Ben sana
Mermisi buraya kaçmış. Hamza'nın mermisi kaçmış, kaçmış. Ayağına mı bastım? <laughs> Ne oldu?
nerede benim annem?
Burada anneciğim, buldum buldum al.
Ha, bu ne ki senin?
Bir tane daha var. Benimki burada.
<laughs>
Tamam. <laughs> Burada işte. Değil ki senin. O benim değil, senin. Hadi bakalım, yine koydum ben topun üstüne.
Senin.
Hadi ateş et bakalım. Yarış yapacağız. Hadi bir, iki, üç. Aa, inanmıyorum.
Ben kazandım.
Yine Hamza vurdu. Yine Hamza kazandı.
Ben kazandım.
Yine Hamza kazandı. İnanmıyorum, hem de kolundan vurmuş. Bakalım.
Ah.
Hem de kolundan nişan almış. Aferin Hamza'ya. Yine Hamza kazandı. Getir anneciğim.
Şimdi
Heh, böyle koyalım.
şimdi polisi bulacağız.
Polisi vuracağız.
Hmm. Bu bunda.
Evet koyduk şimdi. Benim mermim nerede ya? Benim mermim nerede ya? Dur bekle bekle beraber.
Bak bu polis.
Polis. <laughs> Polis.
Polis değil.
Polisler vurulmaz. O polis değil.
Polis.
Polis. Anneciğim polis değil. Setin adı polis.
Shit.
Hadi bir.
Ama burada kelepçe diyor. Ama bu ama burada kelepçe diyor.
Ha, polis setini diyorsun sen. Tamam tamam neyse.
Ama kelepçe çıkmadı.
Tamam, polis seti diyor. Kelepçe çıkmadı içinden. Evet. Oh, İnanmıyorum. Bu çocuk yine vurdu ya. Bakalım şimdi nasıl vurmuş.
Anne biraz sonra.
Bakalım. Aa, yine tam kalbinden vurmuş.
Anne, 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 e, ben biraz sonra elimi diyeceğim.
Biraz sonra yeleğini giyeceğim.
Ee, biraz.
O zaman ben de biraz sonra oynarım seninle.
Ee, ay, e, biraz şimdi onu diyeyim yani.
<laughs> Ama yeleğini niye çıkarıyorsun? Hava soğuk.
Ama biraz sonra takacağım onu biraz.
İyi tamam, hadi biraz sonra giyersin. Tamam hadi çıkar. Dur öyle değil, düğmelerini.
Çıkar.
Düğmelerini açalım.
Biraz sonra diyeceğim.
İyi tamam, söz mü ama?
Tamam, söz.
<laughs> Söz.
Biraz sonra olmadı. Ne olmadı?
Biraz sonra. Ben biliyorum senin o biraz sonraları. Aha, biraz sonra.
Bu benim. Benim. Benim.
Bu kimin silahı? Hadi bir, iki, üç. Aa, ben düşürdüm sadece.
Hadi şimdi Hamza'da sıra. Senin, sen ateş edemedin mi?
Edemedim.
Hadi.
Mermim çıktı.
Hadi. Bir, iki. Aa, yine vurdu bu çocuk ya. Hep yapışıyor bunun mermileri ya. Kıskandım ben şimdi bunu ya. Allah Allah ya.
Kafasından vurdum.
Kolundan vurmuşsun.
Evet.
Bakayım.
Onu.
yirmiden vurmuşsun. Az önce elliden vurdun.
Kırmızıdan.
otuzdan vurdun.
Bunda. Bak bir kırmızı bir tane mavi ise bir,
Hmm. Bir tane kırmızı, bir tane mavi. Evet. Tamam.
bir sürü kırmızı var.
Bir sürü kırmızı var. Hadi. Hadi bakalım. Tekrar vur bakalım. Hadi sıra kimde ama? Sen mi vuracaktın?
Hmm.
Hadi mermisini takamıyor. Mermisini takamıyor. Hamza mermisini takamıyor. Ha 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 ha. Yapayım. <laughs> Tamam bakalım. Vuramadı bu kez.
Ama bu tartısını yüzüne yapıştı.
Olamaz.
Yapı yapamadım. Anne ben konuşsana adam yapıştı.
Allah Allah. Eline niye yapıştı acaba?
Anam sana.
Eline neden yapıştı acaba? Hadi bakalım. Nasıl vuracaksın görelim. Bir, iki, üç. Oo, yine iyi anneciğim, oradan vuruyorsun. Havaya göndermiyorsun.
Vuramadım anne, uzaktan vuruyor. Beni der misin de uzaktan vurdum.
Öyle mi yaptın sana gelmesin diye? Yerim ben senin dillerini.
Ha. Şimdi kendimi vuracağım.
Şimdi <laughs> ne yapacaksın, ne yapacaksın? <laughs> Ne yapacaksın? Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Kendimi vuracağım.
Bakayım. <laughs> Nasıl yapacak acaba?
Ben yap.
Seni mi vurayım? Tamam. Ben Hamza'yı vuruyorum arkadaşlar. Vurdum. Aa, Hamza gitti. Bakayım yaşıyor mu? Ay kaptı yine bu ya. Yine vurmam lazım benim bunu. Yine vurmam lazım. Ay o da beni vuracak. O da beni vuracak. Hayır hayır. Çabuk mermiyi takamıyorum ben. Yüzümden değil. <laughs> Yüzümden değil. Ay bacağımdan vurdu. Yandım, ben de seni vuracağım şimdi.
Tamam.
Anca taktım. Hey geliyor dostum. Vurdum.
Silahımı vurdun.
Silahını mı vurdum? O yüzden tüh, Hamza'yı vuramadım ben. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Tamam. Çık çık çık. Vurdum seni dostum.
Mermi yok.
Aa, mermi mi yok? Var var. Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Hayır.
Abone olmayı unutmayın de. Hadi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Bu çok yaramaz. Şu an beni çok korkutuyor. Aa, bayıldım.